Arkadaşlar bugün e, Skibidi Tuvalet Multiverse'i iyi izleyeceğiz. Bakalım. E, hadi heyecanla başlıyoruz. Şeye benziyor lan bu. Boss gibi de la, e, Middle Boss tuvaletin geldiği bölüme benziyor. Bu. Oo, aha. Arkadaşlar bu <laughs> tuvaletin bu kaçıncı bölümde? Ep üçte. Ep üç. Üçüncü bölümde geliyor tabii. Büyük tuvalet. Burada aa T V Man. T V Man. Var tuvaletler. Bak görüyorsunuz bunu bu arada. E, bu şey bölümü değil mi? Hangi bölümdü ya? G-Man geliyordu. Arkadan G-Man gelecek. Gelmedi. Gidiyor mu? Hayır. Gelmedi. Muzu yapıyor. <laughs> Baksanıza abi. Bir dakika oğlum. Lan. Ne oldu? Oha! Elektrik çıkıyor, what? Lan kime geldi? Bir dakika, kime? Elleri var bu arada. Şey bölümü değil mi o? Hangi bölüm diye? Şey üçlü tuvalet falan filan, roket tuvalet falan filan buluşma yapıyorlar derken elli altı elli yedi. Hem bunlar F M'ydi arkadaşlar. yedi bölüm diye bir. Aa bir dakika, kesin flash kamera. Uy! Oğlum ne olmuş lan buna? Umarım kamera adamlar ki, çünkü zaten bunlar kesinlikle kötü zaten. Normal insanlar bile tuvalete girmiş amına koyayım. İyi, kral. Bir tuvalet klasik. <laughs> Minecraft. Minecraft vardı bakayım. Dur bana bakmayalım. Aa kesin bak. Şey bu Holy Toilet'in onuncu bölüm değil mi lan? Acaba yine mi T V Man gelecek? Yok. Aa bak bu silahlık mı? <gasps> Yes yes biliyordum. Kesin T V Man geldi. Yes yes.
Bence gelecek bölümde yakında kameraman ve e, yani belki de e, bakın sekizinci bölüm var mı? Yok. Giymenle bu kamera ta Uy bak. Umarım var ya bunun sifonu çekmezler yoksa bir daha gelmez ha. Sifonu çekince bir daha gelmiyorlar. Hayır, hayır çekme çekme işte. Hayır ya. Lan. Lan ya. Bir dakika, kamera Tavuk Mum yardıma geldi. Arkadaşlar Tavuk Mum yardıma geldi. Şimdi teorilerimizi düşünelim. Teorilerim bence şöyle bir şey. Bu arada şurada kamera kafaları gibi bir şey var. Ve araba. Baksanıza. Bak şuradaki ne? Bu arada burada tuvaletin şeyini yapıyorlar. Bu arada bu şeye benzemiyor mu? Bakın bu arada bakın, tak, şey e, kamera adamlar takım elbiselerini çalmışlar. Yani bu demek oluyor ki belki de e, Skibidi Tuvalet'in gerçek bölümünde ilerleyen bölümlerinde kamera adamları tuvalete sokup onların bedenini çalabilirler. Böyle teorim de var. Benim teorim şu bu arada. Bence Speaker Titan var ya, Speaker Titan. Şimdi elli sekizinci bölüm Skibidi Tuvalet'in elli sekizinci bölümünde biraz teori yapalım. Baya benim birkaç tane teorim var. Skibidi Tuvalet elli sekiz, Skibidi elli sekiz, Skibidi, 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 Skibidi. Benim ilk önce elli yedide biraz düşüncem var. Şöyle bir düşüncem var elli yedide. Hani şu kameraman var ya. E, şey unutulan kameraman. Göstereyim. Nerede lan bu? Şuradaydı galiba. Evet evet bakın. Burada bu arada şurada şeyde işte e, şurada rol almış yani kameramanında bir şeyler yapıyor. Bakın vuruyor arkadaşlar. Tabii ki de bu korkup kaçıyor şimdi. Ama bakın bayağı bir patlama olmuş. Bakın. Arkadaşlar bakın bakın olacak. Bakın benim bu kameraman hakkında bakın. Benim bu kameraman hakkında bayağı bir teorim var. Belki de Profesör Tuvalet belki de bu kameraman alıp kendi tarafına çekecektir. Yani tuvalet sıkacaktır ya da ona özel güç falan filan verecektir. Bir jetpack olsun ne bileyim ne falan filan olsun. Belki de yani bayağı bir güçlendirir diye biliyorum yani. Profesör hakkında. yedi sekizinci bölümde hani şimdi tuvaletleri bakın bayağı bir kızmıştı burada hatırlarsanız şey.
Titan amacı intikam almak. Kimini yok etmek. Çünkü biliyorsunuz onu parazitlemişlerdi. O yüzden kimini yok etmek istiyor şu anda. Bayağı bir sinirli görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Yani benim trollüm buradaydı. Bu kadardı. Yani bayağı bir trollüm var yani. Bye.